Hocam peygamberler arasında dereceler var mı? Ve bizim peygamberimiz diğer peygamberlerden üstün mü? Şimdi peygamberler arasında derece var mı sorusunu iki şekilde ele almamız lazım. Peygamberler birbirine üstün mü diye soracak olursan hayır. Hepsini de Allah seçti. Hepsinin de görevi aynıydı. وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةً رَسُولًا اَنْ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنَبُوا الطَّاغُوتَ. Biz bütün ümmetlere bir peygamber gönderdik. Allah'a kulluk edin, tağutu reddedin diye. Yani hepsinin görevi aynı. Ama yaptıkları görevin rolü itibariyle, misyonu itibariyle, vasfı itibariyle daha farklı peygamberler vardır. Mesela peygamber vardır, kendisinden öncekinin şeriatını sürdürür. Peygamber vardır, yeni bir şeriat getirir. Mesela Musa aleyhisselam, İsa aleyhisselam, Muhammed aleyhisselam, Nuh aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam, bunlar yeni şeriatlar getirmiş ve kendilerine kitap verilmiştir. Kendilerine kitap verilmese bile yeni şeriatlarla gelmişlerdir. Dolayısıyla onların misyonları daha zordur, daha azım, daha ağırdır. Evet, ağır kelimesi daha doğru oldu. Onların görevleri daha ağırdır. O yüzden bu peygamberleri ayrı bir yere koyabiliriz. Ama bütün peygamberler eşittir, sıkıntı yok. Yani bundan yana problem yok. Ama şunu da söyleyelim. Bizim peygamberimize, sadece bizim peygamberimize özel verilen bazı şeyler de vardır. Mesela Tevrat'ta, İncil'de geçmez ama Kur'an'da Allah Resul'e, Nebiye salat edin diyerek bizim peygamberimize salavat getirmemizi istiyor. Mesela Tevrat'ta, İncil'de geçmez ama Allah bizim peygamberimize ganimeti helal kılıyor. Mesela Tevrat'ta, İncil'de geçmez ama Allah bizim peygamberimiz için gökten melekler indiriyor. Uhud Savaşı'nda, Bedir Savaşı'nda gökten melekler indiriyor. Mesela Tevrat'ta, İncil'de geçmez ama yine böyle bizim peygamberimize verilmiş bir takım haller var. Dolayısıyla bizim peygamberimizi son peygamber olması itibariyle ve misyonunun zorluğu itibariyle birinci sıraya koyabiliriz. Ama peygamberler arasında ayrım yapılmaz. Çünkü Allah ayette buyuruyor ki La nuferriku beyne ahadin min rusuli. Resuller arasında ayrım yapmayın. Evet.
Değerli Müslüman kardeşlerimiz, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı ve katıl bölümünden davetimizi desteklemeyi unutmayınız. Yorumlardan süper teşekkür de gönderebilirsiniz.